Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün tekrar YouTube kanalına video atmaya karar verdik. Bugün sosyal medyada trend topik olan bir dakikada altı tane petibör yeme yarışmasını yapıyoruz. Kazanana da yüz dolar veriyoruz. Çok iddialıyız. Bakalım yiyebilecek miyiz? İşte şimdi markete geldik. Petibörümüzü alıyoruz. altı tane yiyeceğiz bakalım.
Tamam bundan al.
Hangisinden? Ülker. Bakın.
Tamam bir. Oğlum bu yeter lan.
Yeter yeter.
Tek bir seferde mi deneyeceğiz?
Bak altı tane sayın. Kaç tane olursa işte.
İki kere yenir mi? Yenmez. İkinci tur da.
Bir tane daha alın en kötü. Bir tane daha alın.
Ha? Alalım mı bir tane?
İşin, işin ucunda yüz dolar var bak ona göre. yüz dolar vereceğiz.
Ya abimiz bir şeyler al.
Aşağıda çeksin.
Kerem Bey kazanabileceğine inanıyor musun?
İçinden bire geçiyor.
Çok iddialıyız.
Ben karttan ödeyebilirim ki bana ver.
Al o zaman. Sen karttan öde.
Tamam ben öderim. Şimdi altı tane petibörümüz hazır. Burada iki, dört, altı. Bir dakika süremiz var. Tek bir kural, bebek maması haline getirmek. Kırabilirsin ama ezmeyeceksin. yüz dolarımız mevcut kamerada. Canlı, canlı, cash, net. Hazır mısın?
Ben hazırım, sen hazır mısın?
Tamam. üç deyince başla.
Başladı.
Hadi oğlum hızlı. He devam devam. Yarısını yere döktün ya.
Oğlum hareket yapacağın iyi, hadi hızlı. La bir şey olmaz, ısır ısır hadi hızlı. Turşu turşu.
<laughs>
Turşu, limon, şeftali. Üçün aynı anda.
kırk saniye oldu zaten.
on üç. Son on saniye. Hadi lan hadi.
<laughs> Yarısı yerde zaten. Bitti.
Açayım mı abi?
Bak açma.
Su lazım mı abi?
Ya. İmkanı yok. Ben iddiayı attırıyorum. iki yüz dolar. <laughs> yüz dolar kimse yiyemez bunu.
Hadi bakalım.
İmkanı yok. Hayatta yiyemez. Şimdi ben denedim. İmkanı yok. Bu çok iddialı. Hayatta yiyemez. Sallıyor. Başlatıyor. Hazır mısın?
Hazırım abi, başla.
Başlatıyorum. bir, iki, üç.
Seninkinin de yarısı yerde.
İmkanı yok, yiyemez. İmkanı yok. Çok iddialı. on saniye oldu.
Zaten yarısı, <laughs> yarısı yerde zaten.
Kaç tane attın sen ağzına?
üç, üç tane şu an, şu an tam üç ağızda.
Kaç saniye oldu? yirmi.
yirmi yirmi iki oldu.
Yeniden onu yutarsan yersin.
<laughs> Yap, yapar mı lan?
Kaç oldu?
Bak taktik geliyor. Taktik ikiye böldü.
otuz, otuz saniye oldu.
otuz, otuz saniye. Taktik ikiye böldü. Artık hızlanması lazım. kırk saniye, kırk saniye oldu. <laughs> Hadi oğlum.
Yalan oldu ki gel. on beş saniye, on beş saniye var.
kırk dört, kırk beş saniye.
Yalan oldu.
elli saniye geride bırakıyoruz. Geliyor. Yeniyor mu? Yeniyor muymuş? <laughs> Öyle konuşmaya benzemiyor. elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz ve adaya veda ediyor. Ben dedim imkanı yok.
Of of.
Kesinlikle yiyemez. Yani yesin hiçbir şey bilmiyorum. Şimdi Kerem yiyemedi. Çok iddialıydı. Eren de çok iddialı. Onun da yiyebileceğini düşünmüyorum.
Yiyeceğim.
Yeryüzünde bir tek Tuna Tavus'tan başka kimsenin yiyebileceğini düşünmüyorum. O çünkü apayrı bir dünya. Bu yeryüzünden değil. Bak, hazır olduğun zaman başlatacağım.
Dur bekle.
Bak taktik yapıyor. Dili, damağı falan her şeyi ıslatıyor. Tecrübelendi bizden. Bakalım. Hazır mısın?
Hazırım şunu. üç, altı.
Başlatıyorum. bir, iki, üç başla. <laughs> Çok çok hızlı gidiş. on üç saniye oldu. Çok iyi gidiyorsun. Çok iyi. on altı, on yedi. Çok iyi gidiyor.
Çekme ayağımı.
Son üç kaldı. Hadi biraz hadi at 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 at. otuz. otuz saniyede dört tane. Hadi son iki. beş. beş geldi. beş geldi. Son yirmi hadi. Hadi oğlum son lan son at at at.
Lan son nereye gitti ama?
At onu da at at. <laughs> İmkansız. <laughs> Kardeşim de adaya veda etti. Yani imkansız. Bir dakikada yenmesi kesinlikle ve kesinlikle imkansız yani. Başka hiçbir türlü yok yani. Yiyen yani bir şey bile bulamıyorum.
O bir, bir, bir buçuk dakika falan nasıl yenir?
Bir buçuk dakikada yene, bir buçuk dakikada belki yenebilir ama bir dakika kesinlikle imkansız bir şey yani.
Bir dakika ben de.
Böyle bir şey yok.
Oğlum zaten ellinci saniyeye kadar hepsini ağzına atıyorsun onu yutamıyorsun.
Zaten bir kere damağa yapışıyor. Damağa <laughs> yapışıyor zaten, ondan sonrası daha yok, insanda yok yani.
Adamın gözü yaşardı yemin ediyorum, baksana. Nasıl, nasıl bir şey geldiyse. Bir de ondan önce taktik yaptı. Dili damağı falan ıslattı ama hiçbir türlü, hiçbir türlü yemiyor.
Bir daha deneyeceğim.
İddialı. Bir daha. Şimdi Eren kardeşim ikinci deneyecekmiş. Bu sefer yapacağım diyor. Bu sefer ayakta ve telefona bakarak konsantrasyonunu başka yere vererek yiyecekmiş, bakalım. Bu sefer de iddialı. Başarabilecek. Hazır olduğunu başlatacağım.
Sen başla.
Başlattım. Başlattım. Böyle saniyeyi doldurmayacağım. Bakalım hepsini ka- kaç saniyede yiyecek. Toplam altı tanesini kaç saniyede yiyecek merak ediyorum. on iki saniye oldu.
Aa, aa.
Gitmiyor mu? üç tane attı. Son üç kaldı. Ben altı tanesini kaç saniyede yiyeceksin? Çok merak ediyorum. Normalde kendisi insan değil. Böyle bir ekmeği tek tekte yiyen bir vatandaş normalde kendisi.
Oğlum yürü bak.
kırk saniye oldu. Elinde kaç kaç tane kaldı? bir. Yine yine hızlı başladı. O kırk altı saniyede attı. altı saniye attı. Bunu muhtemelen yutamayacak. Yutmuyor mu? O kaç saniyede yutacaksın? Dur.
yirmi saniye.
Zaten yarışmadan çok elendi. yüz dolar da cebimizde kaldı. Burada karlıyız.
Bir daha benim de ama.
Bak, bir dakika on beş saniye olacak. bir dakika on beş saniyede yedi. bir dakika on beş saniye.
on beş saniye değil lan.
Yani biz bir buçuk saniye, bir buçuk dakikada falan yer diye düşünmüştük. bir dakika on beş saniyede çünkü kendisi insan değil. Ama başaram.
Ne
Yani ne anlatayım? Halimi, derdimi, ülkeyi, Türkiye'yi falan mı anlatayım? Hayatın nasıl geçip gittiğini. Kedi, hayvan sevgisi. Hayvanları sevelim, besleyelim.